Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol antrenmanımı yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Sizi yere koysam. Evet. Gökkuşağını yapmaya çalışıyorum. İşte. Sonra da sektirme falan. Gökkuşağında sektirme yapıyorum. Bakın. Oy. Biraz konsantreyle çalışmaya çalışıyorum. Eğer bunu benim sınıf arkadaşlarım izlerse isim vermiyorum. Ama izlerse görecekler artık benim kadar. Bu arada arkadaşlar tam usta topu denilmez bana. Yani biraz sert ama. Normal futbolda Şampiyonlar Ligi çok hafif. Biz Şampiyonlar Ligi topuyla oynuyoruz. Ben evdekiyle çalışıyorum. Benim bir tane arkadaşım da. Şey var, bu arada Reyyan, Zeynep veya bizim sınıf erkek sınıf arkadaşları, sizden özür diliyorum size. Bilmeden çektim. Reyyan, Zeynep, seni de <laughs> videomda sildim. Aslında seni seviyorum Reyyan yazmıştım ama. Bu arada evin içinde top oynanılmaz diyor.
Şöyle biraz sektirme öğreniyorum. Gökkuşağını falan. Çok iyi oynayan Cesur diye bir arkadaşım var. Onun da YouTube kanalı var. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama ona bir keresinde böyle hatta bir hafta önce mi ne ona böyle bir tane Ahmet diye bir çocuk var. Onunla birlikte ona karşı yarışıyorduk. Oynarken kalesine tam yaklaşmıştım. Beşliğini açmış bekliyordu beni. Sonra beşliğini kapatacaktı. Beşliğini kapatamadı. Ben tam attım çünkü. Beşlik soktum ona. Böyle şeyler de oluyor arkadaşlar. Sizin futbolda bir güzel düşmanınız veya komik anınız varsa yorumlara beklerim veya açık bir kanalım varsa yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar ben bazı videolarımı tek yapıyorum. TikTok hesabım da var. Yamultuyor top. Ama yapacak bir şeyim yok. Yamultursa yamultursun. Arkadaşlar. Önemli olan sizin benim ne kadar iyi veya ne kadar kötü antrenman yaptığımı yazmanız. Kaç dakika olmuş? Daha çok var. Çok dakika çekince böyle oh ayağımı kırdım.
Baksana Gavur. O manyak oyuncak da neydi?
Ayağımı sandalyeye vurdum ama. Futbolcu, kız futbolcu veya futbol oynayacak biri bunun için ağlamaz. Eskiden kaleciydim. Beni kaleye sokuyorlardı. Ama artık bir topçuyum. Çünkü kalede olmaktan bıktım. Kalede olmak tek oluyor. Artık çift atışlar yapacağım.
Kuzenimi de kaleci yapıyorlar. Eskiden ben kaleci olduğum için kuzenime ben kaleci antrenmanı verdim. Dün Perşembe günü. Siz bunu izlediğinizde muhtemelen cumartesi günü veya pazar günü izlemiş olacaksınız. Ya da pazartesi günü izlemiş olacaksınız. Bugün atarsam yarın keşfete çıkar. Cumartesi günü izlemiş olabilirsiniz. Arkadaşlar tam bilmiyorum. Bu arada size 204 mü 202 mi abone için teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün beni 1 milyon yaparsınız. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yorumlara yazın. Benimki sarı. Civciv sarısı. Çok tatlı bir renk çünkü. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Hemen bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar ne alakası varsa böyle 2025 yılına özel şey yapmıştık. Böyle ters çevirdiğimizde size ters gözüküyor. Şöyle deneyelim, yok. Şöyle. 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 Hiçbir şekilde gözükmüyor. Şöyle. 2025 yılına özel şöyle bir şey yapmıştık. Şurası kaldı. Şurayı bitirince tam olacak arkadaşlar. Sizce oraları hangi renge boyayayım? Neyse arkadaşlar bu konu kapansın. O sırada. Bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla şey boyamıştım böyle. Yanlış boyamıştım. Siyah boyadım. Öğretmen yedekte çıkarmıştı yedeklerinden. Güzel oldu. Arkadaşlar bu arada okulda akıllı tahtadan oyun etkinlik diye bir uygulama var. O paralı, yani öğretmen paketini veya öğrenci paketini alırsanız bilgisayardan, telefondan, tabletten her yerden oluyor. Çünkü Google'dan bir etkinlik ben aldım. Çok güzel. Fethet oyunları. Fethet oyunu var. Fethet oyunu var. Sonra atıyorum tut oyunu var. Balon patlatmacayı siz seversiniz ama balon patlatmaca var.
Sıradaki oyunda oyuncu elendikçe elenen oyuncu sayısı kadar artar.
Dikkat, bomba var. Bombanın patlamasını engelliyoruz. Patlarsa ölüyoruz.
Öyleyse sonunu görebilirsin.
Altın avcısı var.
Ne kadar olacak?
Var da var yani.
Havuzun toplam 456 oyuncu 1.6 milyar.
7 ya da 8 tane şey var. Bizim en sevdiğimiz etkinlik Bizim en sevdiğimiz etkinlik Petot oluyor.
Bu para 6 oyuncunun fazladan tamamlayan oyuncular arasında 201 defa yaptırılır.
Çünkü böyle bir alıyorsun, alıyorsun.
Peki bu gereken parayı ödedikleri onun mu olacak?
Sonra her yer tamamlandığında savaş başlasın kelimesini tıklıyorsunuz veya cümlesini artık neyse.
Olacak.
Ona tıklıyorsunuz. Sonradan istediğiniz bir arkadaşınızın yerini alabiliyorsunuz.
Oylamayı söylemesi oyundan sonra da devam ediyorsunuz, değil mi?
Hatta arkadaşınız hiçbir yer alamamışsa, tek kendi kalesi varsa onu alıyorsunuz.
Bundan sonra oyuncu oynamasında o ana dek toplanan zarar oyuncuların oyuncular ayrılan ile tamamlayarak karar verilir.
Şıklar çıkıyor. Bazen şıklar boş çıkıyor. Direkt A'yı işaretlemeniz gerekiyor. Bunu da size bildireyim.
Ardından herhangi bir oylama olmadan kendi işlevlerine katılmanıza reddedilir.
Şıklar bazen A çıkıyor sürekli. O yüzden
O halde şimdi bir oylama yapalım.
öyle bir diyeyim. Hem de arkadaşlar şuna bakın.
Oylamayı O ya da Cevap
Arkadaşlar daha yeni fark ettim, arkamda uyumuş. Çok güzel. Instagram'dan takip edin beni.
Alanı
Biraz daha ASMR yapalım. Yorulduk. Burada ne yazdı? Altı olmuş ama ben 13'te falan bitiririm arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yani ding dong basmayı unutmayın. Bu arada sözümlerden çalmadım. Sadece böyle ding dong diyorlar. Hoşuma gidiyor. Ben de ding dong demek istedim.
Ne zaman ve nerede oynadığını tanrılar
Arkadaşlar bu arada kim Feride Özdin'in Ahfer fanı veya Sılfer fanı veya Sılmer fanı?
İstediğiniz kadar. Kaderinizde varsa kaçamazsınız.
Ben hepsinin fanıyım arkadaşlar.
Oyunun bu
Benim en sevdiğim şey çünkü en sevdiğim şey Ahmet Can Dündar'ın kışkırtmalarını, Sıla Dündar'ın kışkırtmalarını veya eğlence videolarını izlemek.
kaderinize katılırsa oyuncu beğenirse almak Oyuncu belli.
Bakayım kaç dakika olmuş. 11 arkadaşlar, 12'de yani bir dakikamız kaldı. Ben 12'de bitiririm herhalde. 12 oldu ama ben arkadaşlar hepinize bay bay. Bunun aynısından tekrar gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun ve yorumlara bir daha gelsin, ikinci serisi gelsin diye yazmayı unutmayın. Bay bay.